Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün ta Mardin'den Mardin Ömerli'ye gelmişiz. Sağ olsun da geliyor Aydın abimle beraber. Eşref Amağlar Aydın abim Gül. Şeyhimiz arkadaşımızı tanıyorlar.
Şeyhimiz Balcı.
Şeyhimiz ne?
Şeyhimiz Balcı.
Şeyhimiz Balcı arkadaşımızın yanına İllahim tavsiye üzerine gelmişim. Yani gerçekten geldiğime elə dəyəcək bir kümeseden geldim. Allah ondan da sizden de razı olsun. Maşallah abi elə kuşlarımızı elə takım takım da belə ayırmışıq, seçmişik. Biraz elə birbirimizi yorduk. Hakkını helal et.
Doğrudur. Helal olsun ya.
He. Yok bunu vermeyen, bunu vermeyen bu damızlıktır.
Vallahi vermiyordum. Eşref için buraya geldin.
He.
Seni kırmadım, verdim vallahi.
Allah razı olsun. Abi kuşları da maşallah hepsi elə güzeldir. Hepsi de çoğusu da böyle oyunlu kuşlardır.
He, vermiyordum he.
Bu bu taraf kümestir. Bu karşı kümestir. Damda da üç tane ayrı kümesi vardır.
Dam kümes.
Bütün kümeslere girmişiz. Biraz elə bizim rızamız olmuş, biraz onun rızası olmuş. Bazılarında da birbirimizi yormuşuz. Elə getirmişiz. Kuşlarımız hepsi oyunludur. Elə etraf karanlıktır. Elə bırakmak istemiyorum. Yakalayanlar bunlara kanat verseler şeyhimiz abi.
Uçursunlar.
Bunları uçursunlar. Kanat kuyruk verip uçursunlar değil abi.
He.
Böyle bir takım, böyle bir mavi bir miskidir.
Uçursunlar he.
Böyle güzel bir takımdır. Elə ağız mağızları da böyle süper kuşlardır.
Cam gibi.
Abi bunları uçsalar bunlar ne yaparlar?
Başa geliyor, faaliyet yapıyorlar. Başa geliyorlar.
Böyle ne, mesela e, başa gelirken kaç metreden alıyorlar?
Başı, başı da uzundur. Her başta bir minare çıkıyor kuşlar. Taklasız da inmiyorlar.
Her başta bir minare çıkıyor.
He, he çıkıyorlar.
Bunlar hedefe geldiği zaman mesela dört metreden alıyor, üç metreden alıyor, beş metreden, iki metreden, iki metreden alıyor.
Aşağıdan iki metreden alıyor. Evet.
iki standart oynuyor.
Standart oynuyor. Evet.
Bunlar elə ortalama ne kadar uçabiliyor Şeyhimiz abi?
Ya bir buçuk uçuyorlar.
Bir buçuk, bir buçuk saat sağlam uçuyorlar.
Bir buçuk uçuyorlar kuşlar. He. He he. Sefere geliyorlar sağlam kuşlar.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Elə maşallah belə güzel bir takım orada. Bir takım elə bozla beyaz. Bunları belə yumurta üzerinde zor kaldırmışım. Bu damızlıklarıdır. Damızlıklarıdır. Yavrularını ona bıraktık.
He yavrusu bende burada.
Yavrusunu ona bıraktık. Bu dişimiz kanadı bozdur.
Boz.
Bu bozumuz kanadı arzalidir. Takla vurmuş, kemiğini kırmış. Doğrudur abi.
Yavru yumurtlayan sağlam.
Doğrudur abi.
He, belə sökük bir takımdır.
Yavru çıkarmış.
He, yavru çıkartmış, ondan yavru aldım.
He, yavruları var içeride.
Onlar da yavru, onlar da söktüm.
Bunlar elə bir takım bozumuzdur. Bozla beyazımız. Elə buraya bırakmışıq.
Hele bu kartona gel baba.
Belə bismillah. Belə antika. Belə antika bir kümese ben gelmişim. Allah şahittir. Bu kuşları biz elə başka yerde adamlar bize vermiyorlar ha. Belə maşallah, belə ağızları, belə gözleri, belə fıstık gibi bir takım Bunların yavruları uçmuş mu?
Uçtular.
Yavrularında oynayan var.
Ha, oynuyorlar.
Yavrularını çaldıklarımız var. Bunların yavrusu var bunların içinde.
Var var, bir tane var.
Bir tane var değil mi?
He.
Güzel böyle bir takım mavi biberli erkek, mavi dişimiz. Yine böyle bir çift tarafı, çift takalı erkeğimiz bu dışarıda kalmış iki üç gün. Bu hayvan biraz öyle biraz rahatsızdır.
Ha, ha, biraz rahatsızdır.
Biz ona dükkanda bakacağız. Dişi böyle perçemli miski. Şimdi karanlık olmasa bırakacağım. Hepsi böyle lastik gibi kuşlardır.
Lastik gibidir, doğrudur.
Hepsi de söküktürler. Çoğu sökük oyunlu kuşlardır. Bismillah diyelim.
Daha var.
Evet.
E, mektup gibidir.
Bunlar dumanilerimiz.
Bunlar dumanlarımız. Böyle çift perçemli.
Onlar da söküktür, mektup gibidir. Kuşlar eski Mardin kuşları. Benim darülfakam, evet.
Bunlar da değil. Bunlar eski Mardin kuşlarımızdır.
Ondan yavru alıyorum.
Bunlardan yavru alıyorsun.
Evet.
Bunları zamanında uçurmuşsun.
Evet, uçurttum onlar. İkisi de söküktü.
Bunlar ne kadar çıkardı?
He?
Bunlar kaç metre yapardı?
Ya bir minare gibi çıkıyor kuşlar.
Bir minare gibi çıkıyor.
Evet, evet.
Kaç takla yapıyorlar şeyimiz?
Çıkıyorlar. Her başta on altı tane vuruyor kuşlar.
on altı tane.
Evet, evet.
Maşallah. on dört, on beş, on altı takla yapanlar var diyor. Şeyimiz şimdi kuşların bütün yavrusu on dört on beş takla vurmaz. Kuştur. on tane kardeş
Kuştur, kuştur, ha, kuştur, dumardır, evet.
damardır.
Dumar, dumardır onlar.
Vallahi abi he, maşallah şimdi elə bırakaydım.
Bebek gibi kuşlar çok güzel. Bu saatte de kuş uçabilir.
Bu yaşta.
Evet.
Bu bu yaşta uçabilir.
He.
Bunu bu yaşta uçsalar bu oynar mı?
He, uçur. Nasıl mekik gibi olacak kuş.
Mekke gibi oynayacak.
Evet. Standart olacak.
Standart oynayacak.
Evet.
Maşallah abi elə kuşlara bak hele. Allah star etsin yani karanlıktır bilmiyorum.
Allah kuşları güzeldir.
Belki şimdi nasıl görünüyor bilmiyorum. Biz bu kuşların bir de derneğe geçtiğimizde ayrı bir tanıtımını yapacağım. İnsanlar gerçekten ne aldığımızı görsünler.
Kuşları görsünler.
Ha, şimdi bugün Mardin'de kaç tane kümesle gezmişiz. Kaç tane kümesle gezmişiz. Allah da şahittir. Allah da bilir. Valla böyle kuşlara den gelmedi abi.
Daha böylesine denk gelmedi. He.
Böylesine den gelmemişiz. Hele maviye bak hele.
Eski Mardin kuşu. Eski Mardin kuşu.
Maşallah jilet gibidirler hepsi de. Elə birbirinden elə güzeldirler. Kuşlarımız ortalama bir minare yapar. Öyle mi şeyimiz abi?
Doğrudur.
Mekik gibi ve bir buçuk iki saatte uçar, güçlü kuşlardır sen söyledin.
Uçar, uçar sağlam.
Ben senin konuştuklarını anlatayım.
Hı.
Arkadaşımız biraz elə Türkçesi kıttır. Biz elə konuşmakta biraz yardımcı oluyor. Abi Arapların babalarını ben ondan alamadım.
Bu Arapların babasını alamadım. Dedi sen benim kuşçuluk hayatımı bitirirsen.
<laughs> Beni bitireceksin.
He. He. Böyle bıyıklı bir erkektir. Takımdırlar. İkisi de uçmuş. İkisi de oynamış. Şimdi kış geldiği için
İkisi de ikisi de oynadılar. Kıştır kanatları kestim.
evet.
Evet.
Kış
Kanat veren yine uçurabilir.
Kim uçursa uçursunlar.
kanat veren uçurabilir değil abi?
Evet doğrudur.
Eyvallah.
Mükemmel kuş, mükemmel.
Mükemmel. Mükemmel kuşlar.
Sen de mükemmelsin maşallah.
Vallahi sen de mükemmelsin abi. Hele maşallah.
Kıtrandır kıtran, siyah kıtran.
Ah, maşallah.
Dumanlıya bağlı.
Kim uçursa bu kuşu gitsin uçursun.
Kim uçuruyorsa şeyhimiz arkadaşımız bir uçursun. Özellikle Eşref Amak arkadaşımız böyle süper tavsiye etti. Hatta diğer seferinde biz ona uğradık. Bir tane bu dumanlardan onda vardı.
Vermedi.
Vermedi. Biz o dumanlıyı ondan alana kadar canımız çıktı.
Bunlar da atalarıdır.
Zorla almıştı ondan. Maşallah abi. Allah ısrar etsin. Kuşlarımız hep güzel. Toplamında on üç takım kuşumuz var. on üç takım kuşumuzdur. Birkaç takım da kendisine bıraktık. Küçük yavrusu olanlar var. Yumurtası olanlar var. Ona da demişik inşallah çoğalsa yine bize evet, yine bize verecek.
Yine benim yanıma gelin size vereceğim.
Bu genç olan değil abi.
Ha gençler yavrudur.
Bunu uçursunlar.
Uçursunlar.
Bu genç olan değil.
Heh.
Bu da miskilerden, elə perçemlilerdendir. Zaten kuşları üç dört tane kuştan, iki takım kuştan türemedir.
Maşallah maşallah.
Adam diyor ki kuşlarımın
Maşallah bebek gibi, mekkuk gibi.
kuşlarımın oyunları bir minare oynamasalar zaten ben beslemeyen, alan uçuran bana dönecek.
Yine benim yanıma gelecek.
Yine senin yanına gelecek. Emeğine, yüreğine sağlık olsun şeyhimiz arkadaşım.
Sağ ol.
Gerçekten şimdi bu kuşları alacak olan arkadaşlarımız, bunları uçuranlar xeyrini görecekler.
Uçursunlar. Memnun olacak evet.
Böyle bir minare yaparlar.
Yaparlar.
Bir minare yapıyorlar iyidir. Ortalama mesela sen dedin bunlar çalışkan kuşlardır.
Ha orijinal çalışkan kuşlar evet.
Bunlar akımlı kuşlardır. Bunlar mesela kaç sefer yaparlar? Mesela bir buçuk saatte ya da iki saatte
Bir buçuk ya yirmi baş yaparlar kuşlar.
yirmi baş yapabilirler.
Yaparlar ha yaparlar.
Maşallah abi yirmi baş dile kolaydır ha.
Heh, yaparlar abi.
Emeğine yüreğine sağlık olsun. Valla şeyhimizin kuşlarını yani onu tanıyan, daha önce ondan kuş alanlar, irtişada edenler herkes elə tavsiye etmiş. Biz de Ömerli'ye ilk sefer geliyoruz. Ömerli'deyiz. Elə zannetmedim böyle bir kümesle karşılaşacağımı gerçekten tahmin etmedim. Allah emeğine zeval vermesin. Allah var adamın kuşları güzeldir. He, alan arkadaşlarımız bin xeyrini görsün.
Emeğine sağlık.
Biz bunların elə bir de bir dernekte elə ışık altında bir tanıtımını yapalım. Harbiden dünya kendine bana göre bana göre kuş görmüş olsun. Kuşlarını ben çok beğendim. Emeğine, yüreğine sağlık olsun. Alamadığım kuşlar da var hele onda.
Daha bende kuş daha ona vermedim.
En büyük damızlıklardan var. Hele daha onları da mesela alamadım.
Bende kaç tane kaldı damızlık.
Bu Arapların babasını hele şimdi burayı bir açsana.
Babası içeride.
Hele bir aç bir göstereyim lo. Valla elə o kuşu getirmek istedim, ne yaptımsa ben onu alamadım.
Kuş güzeldir valla.
Ama inşallah bir dahaki gelişimde de ben o kuşu da ondan sökeceğim, ondan alacağım.
İnşallah. Zorla alacağız.
He, onu da alacağım, o diğerini de alacağım.
İşte içeridedir. Muhti.
Ya ama maşallah. Ya böyle kartal gibidir ya. Kartal gibidir ya, böyle kuşa bak hele. Ya da şeyimiz kırma beni. Bunu da götüreyim lo.
Yok abi vermiyorum, vermiyorum.
Kamera çıkardı gösterdi onu haber Şeyhimiz abi.
Ha, yok abi. Yok abi vermiyorum ya.
Hele bir kameradan sonra baba ne yapıyor?
Vermem.
Maşallah. Valla güzeldir.
Eski Mardin kuşu onlar.
Evet. Emeğine sağlık olsun. Emeğine sağlık olsun. Eyvallah. Tüm camiaya selam olsun. Selametle kalsın. İnşallah güzel kuşlar sahiplenmiştir. Alan arkadaşlarımız hayırını görsün. Allah'a emanet olun.
Diyecek başka söz yok.
Aynen.